Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak otuz dört bin beş yüz elli dolarlarda mücadele ediyor. Bugün videomuzun konusu altcoin sepeti. Altcoin sepeti nasıl yapılır, bunun mantığını öğreneceğiz. Aslında bakıp A coin'i, B coin'i, C coin'i alın diye değil de bu video asıl altcoin mantığı sepeti nasıl oluşturulur bunu öğrenmemiz gerekiyor. Sonrasında doğrudan altcoin söylememi isteyen arkadaşlarımız çok oluyor. Doğrudan altcoin seçerek altcoin sepeti yapacağız. Fakat bu videonun konusu altcoin sepeti nasıl yapılır mantığı. Yani bilgisayarın ya da telefonun başına oturduğumuzda kendimiz üreterek altcoin nasıl seçeriz, bunun mantığını tamamıyla anlamış olacağız arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden hızlıca ekranımı sizlere aktardım. Ee, tekrar etmeye gerek yok herhalde arkadaşlar. YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Altcoin sepeti nasıl yapılır? İlk öncelikle baktığımız süreç içerisinde Bitcoin anlık olarak otuz dört bin beş yüz doksan dört dolarlarda pozitif anlamda mücadele veriyor. Biliyorsunuz ki BlackRock adıyla anılmasıyla beraber Bitcoin birçok hamleyi beraberinde getiriyor. Boğa sezonu çok sert olacak. Önümüzdeki boğa sezonu sabırla bekleyenler oldukça kripto paralardan kazanç sağlamış olacaktır arkadaşlar. BlackRock deyip geçip, e, deyip geçmeye gerek yok. Birçok fondan büyük e, Rockefeller ailesini zaten birçoğumuz duyduk. Dünyayı yöneten para gücüne sahip olan ailelerden birine ait olan fon şirketi arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde ısrarla Bitcoin'in piyasada yatırım aracı olması adı altında çok uğraşlar ve mücadeleler veriyor. Bitcoin'e baktığımızda beş yüz elli milyar dolarda mücadele verirken birçok piyasadaki şirketten global çapta büyük olduğunu söylemiştik. Anlık olarak Bitcoin'e baktığımızda altı yüz yetmiş beş milyar dolar dev bir ufak bir kımıldamayla dev bir piyasa hacmini oluşturduğunu görüyoruz. Ufak bir kımıldamayla global dünyada arkadaşlar birçok şirketi geride bıraktı. Bitcoin boğa koşusuna başladığı zaman ne zaman başlayacak? otuz dört bin beş yüz otuz dört bin altı yüzde başlamaz arkadaşlar. Zaten Bitcoin anlık değer fiyatına gelmesi gerektiği için geldi. Ne demiştik arkadaşlar? on beş bin dolarlardayken Bitcoin otuz bin dolarlardan alınır. Bitcoin'in değeri on beş bin dolarlardayken altını çizerek ne dedim? Bitcoin'in değeri otuz beş bin dolar olması gerekiyor arkadaşlar minimum seviyede. Ve anlık değerine ulaşmış gözüküyor Bitcoin. Bitcoin'in yönü çok açık. Operasyon düşümleri gelecektir.
Fakat Bitcoin yıl sonuna doğru çok pozitif arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde dünyanın devleri Bitcoin'i ilk baştan sindirememiş ve kabul edememişken şu anda peşinden koşuyor. Herkes Bitcoin'den pay almaya çalışıyor. BlackRock bugün gündeme, globale bomba gibi düşse de, Bitcoin'i savunsa da, E T F başvurusu yapsa da ilk başlardan hiç kabul etmedi ve her fırsatta kötülemişti arkadaşlar. Bitcoin öyle bir sistem ki herkese elini öptürecek arkadaşlar. Daha doğrusu merkeziyetsiz bir yapı, finans özgürlük alanı olduğu için herkes kendi bankası olma yolunda ilerleyecek. Bitcoin'i bırakalım bir kenara, altcoin sepeti nasıl yapılır? En önemli unsurlardan birisi arkadaşlar sektörel baz dağılımı yapmamız gerekiyor. Sektörel baz dediğimiz nedir? Borsa coinleri, akıllı kontratlar, DeFi alanları, meme coinler, meme coinleri unutmuyoruz. Sonrasında arkadaşlar A I teknoloji, yani yapay zeka arkadaşlar. Günümüzde teknolojiye uyarlanmış birçok coin var. Bunları seçerken işte burada size A coin'i, B coin'i demek çok kolay arkadaşlar. Aslında hazır balığı al ye demek yerine balık nasıl tutulur bunu öğrenmek daha önemli olduğunu düşünerekten sizlere bunları söylemek istiyorum. Baktığımız süreç içerisinde arkadaşlar bir coin seçerken işte sepete bakıyorum. Bazen sizler tarafından da işte Instagram'dan ve mail yoluyla ulaşan birçok arkadaşımız oluyor. Bir sepet atıyor. İşte hocam sepet nasıl olmuş? Sepete bakıyorum arkadaşlar. Meme coin'lerde Doge eklemiş, Shiba eklemiş, Pitbull'u, Pepe'yi, Baby Doge'yi, işte Doge katili olan birçok meme coin'i on on beş tane ürün almış. Hepsi meme coin. Bunların hepsi arkadaşlar sepet şeklinde değil, bir sektörel baza odaklanıp yatırım yapmış. Hatta meme coin'lere bu şekilde yatırım yapmak oldukça üzücü olacaktır. Çünkü düşüşleri çok sert oluyor. Çıkımları sert olduğundan dolayı sepete eklemeyi unutmuyoruz. Fakat tüm parayı da meme coin'e bak, bak oldukça yanlıştır arkadaşlar. Evet, sektörel baz dediğimizde ilk önce borsa coinlerinden başlayacağız arkadaşlar. Her borsa piyasada mücadele ederken, müşteri toplarken kendi ürünü olan coinlerini kesinlikle yükseltecektir. Gördüğünüz e, borsa coinleri önünüzde arkadaşlar. Binance, Coinbase, Kraken'de, e, KuCoin gibi, O K X gibi borsaları gözlemliyoruz. Burada seçmiş olsaydım arkadaşlar Binance'ın B N B coin'i, M X C Global'in M X token'ı gibi, O K X'in ve KuCoin'in arkadaşlar K C S diye e, coin'ini seçmiş olurdum arkadaşlar. K C S'i de sepete eklerdim. Burada saydığım dört tane borsanın coin'ini sepetime eklerdim. Bunların daha sonradan grafik analizi, altcoin sepeti seçmiş olduğum ürünlerin yükselim ve düşüm hedefleri ve alım noktalarını konuşacağız arkadaşlar.
Bu videoda altcoin sepeti nasıl yapılır? Borsa coinlerini gördük ve örnek verdik. Borsa, yani borsa sektörel bazda bir e, borsadan en az iki tane coin'e ya da bir tane coin'e mutlaka yatırım yapmamız gerekiyor. Devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci olmazsa olmamız gördüğünüz gibi ekranlarda gördüğünüz akıllı kontratlar. Akıllı kontratlar ne işe yarardı arkadaşlar? Tam güvenlik e, sağlayarak ödeme yapmamızı sağlar. Bunun yanı sıra da hızlarla kendini müşteriye pazarlayan ürünler. E, bunları arkadaşlar isim olarak çok yakından biliyoruz. E, Binance, e, B N B hem borsa coin olarak hem de bu akıllı kontratların içine sızarak da arkadaşlar hız coinleri içerisinde bulunuyor. A D A Cardano, Link gibi, AVAX gibi, e, X L M gibi ürünleri gözlemliyoruz. Burada seçim yapmış olsaydım arkadaşlar akıllı kontratlarda Algorand, Matic, A D A Cardano, Cosmos, Atom çok iyidir arkadaşlar. AVAX, C H R yani Scar, e, Op, e, Aptos gibi ürünleri akıllı kontratlarda eklemiş, seçmiş olurdum arkadaşlar. Söylediğim gibi detaylı seçilmiş ürünleri de hem grafiksel bazda hem alım kanallarına bakacağız. Mantık olarak ne dedik? Birinci kalem neydi? Borsa coinleri. İkinci kalem e, burada arkadaşlar akıllı sözleşmelere de baktık. E, üçüncü e, sektörde vazgeçilmez ve benim, benim en çok sevdiğim, her fırsatta anlatmaya çalıştığım meme coinler arkadaşlar. Neden meme coinler sektörel bazda yer vermemiz gerektiğinin altını çizelim. İlk önce arkadaşlar sepet yaparken meme coinler genelde projeli ürünlerden daha fazla kazanç verirken kaybı da fazla verdiği için burada arkadaşlar kazancı kaçırmamak adına e, meme coinlere kesinlikle yatırım yapmamız gerekiyor. İlk başta tabii ki Dogecoin oluyor. Dogecoin'e mutlaka yer ayırmamız gerekiyor. Shiba, Pepe, Floki gibi e, birçok ürünü gözlemliyoruz. E, alt taraflara indiğimizde Pitbull'da mutlaka göreceğiz arkadaşlar. Meme coinler sıralamasına her zaman Pitbull mutlaka girmiş olacaktır. Pitbull da burada arkadaşlar. Pitbull'u konuştuğumuzdan dolayı burada Pitbull'u görmeyen arkadaşlar e, meme coinler içerisinde, meme coinler içerisinde Pitbull'u göstermedin diye ver yansın etmesinler. Ondan dolayı e, Pitbull'a da özel bir e, parantez açmış olalım. Gördüğümüz süreç içerisinde kesinlikle arkadaşlar Dogecoin'e yer ayırmamız gerekiyor. Dogecoin Bitcoin kadar ünlü ve Bitcoin'den fazla kazanç getiren bir meme coin'dir. Bundan dolayı meme coin'leri elimizin tersiyle bir kenara atmamız mümkün dahilinde değildir arkadaşlar. Burada A coin'i, B coin'i, C coin demek istemiyorum. Siz sektörel bazda yatırım yaparken yani oltayı elinize verdik arkadaşlar. Balık tutmayı siz seçin. Hamsi mi, palamut mu, istavrit mi? Bunun seçimini siz yapacaksınız. Yani oltanın ucuna ne takarsan e, istediğin balık o şekilde gelir arkadaşlar. Mücadele hangi yolda verirseniz sepetinizin şekliyle kazanç da beraberinde gelmiş olacaktır. Meme coinler dedik arkadaşlar.
Sonrasında DeFi olmazsa olmaz alanlarımızdan bir tanesi. DeFi ne işe yarıyordu arkadaşlar? Merkeziyetsiz finans ekosistemi. Merkeziyetsiz finans ekosistemi, kredi verme vesaire gibi alanlarda en aktif oynayan e, coinlere de yer ayırmamız gerekiyor. Yeni bir dünya, yeni bir yapılaşma, yeni bir finans sektörüne baktığımız süreç içerisinde de arkadaşlar mutlaka kredi alıp verme ve kontrat isimleri tanıma vesaire gibi kimlik doğrulama, hedefte nokta atışı belirleyerek merkeziyetsiz bir şekilde kredi sistemi vesaire gibi e, kurumsallara ve bireysellere e, rol oynarken gelişen dünyada her yöne yatırım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. DeFi de bunlardan en önemlilerinden birisi arkadaşlar. Burada coin seçmiş olsaydım I N J'yi, S T X'i, e, X T Z'yi, Tezos, Fantom'u da seçmiş olurdum arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde tabii ki sizler burada yayılarak sepetlere bakarak daha çok ürün seçebilirsiniz. Birçok ürün var. Hepsini arkadaşlar zaman içerisinde altcoin sepeti yaparak mantığıyla A T H ve dip noktaları ve alım noktalarını inceleyerek yapacağız. Burada sektörel bazı mantıken kafanızda oturtun. Kendi sepetinizi kendiniz yapabilirsiniz. Sektörel bazda araştırıp her coin'den iki tane alıp beklemek de çok mantıklıdır. Benim az param var, işte fazla yayılım yapamayacağım. O zaman her sektörden birer tane coin alman çok mantıklı olacaktır. Aylık bazda al arkadaşım, fazla paran da yoksa yavaş yavaş sindire sindire e, ufacık paranı on x, yüz x, bin x yapma potansiyeli başka sektörde e, kesinlikle yoktur. Burada e, yüz x, bin x gibi ürünleri e, yatırım yaptıktan sonra konuşabiliyoruz arkadaşlar. Bir sektör daha kaldı. Tabii ki olmazsa olmaz A I teknolojileri, yani yapay zeka arkadaşlar. Yapay zekaya baktığımızda da kaçınılmaz burada arkadaşlar. Yapay zeka e, gelecekte bize ışık tutan en önemli projelerden birisi. Burada seçmiş olsaydım tabii ki ilk başlarda birisi e, F E T olurdu arkadaşlar. F E T coin yapay zekayı seçtikten sonra A G I olurdu. A G X yani arkadaşlar. İlk baştaki iki tane ürüne hemen yatırım yapmış olurdum. Anlık olarak sepetimde de bu ürünler var arkadaşlar. Uzun vadede çok iyi kazançlar getireceğini gözlemliyorum ve bekliyorum. Gördüğümüz süreç içerisinde arkadaşlar borsa coinleri, sonrasında akıllı kontratlar, akıllı sözleşmeler yani meme coinler, DeFi alanı ve yapay zeka alanına yayıldıktan sonra yani ürünlerimize değer yükleyerek uzun vadede beklemek şöyle. Ekranımı kapattım. Yüzde devam edelim. Gördüğümüz süreç içerisinde arkadaşlar A coin alın, B coin alın yerine sektörel bazda altcoin sepeti nasıl yapılır bunları konuştuk. Gördüğümüz süreç içerisinde arkadaşlar bunları dünyanın neresine giderseniz gidin finans danışmanlarına, yatırım uzmanlarına sorduğunuzda sonuç asla değişmeyecektir. Belki şu coin alın, bu coin alın demek daha da hoşunuza gitse de bence e, balık, hazır balığı yemek yerine balık tutmayı öğrenmek daha iyidir.
Biraz uğraştırıcı olur ama sonunda kendi emeklerinizde bir başarı elde etmenin hazzını ve mutluluğunu hiçbir yerde yakalayamazsınız arkadaşlar. Emek vererek, araştırarak çok iyi coinlere ulaşmamız mümkündür. Bir sonraki videoda altcoin sepetlerine bakacağız arkadaşlar. Nokta atışı ürünleri detaylı inceleyerek A T H'larını ve dip seviyelerini, alım seviyelerini konuşacağımızı zaten söyledik. Sektörel bazda yatırım yapmak çok önemlidir. Bu sektörel bazda yatırımlara sepete başlamadan önce mutlaka ve mutlaka sepetinizde Bitcoin ve Ethereum mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları sektörel bazın dışında tutarak baş coin dediğimiz ürünler listesine ikisini mutlaka ekliyoruz arkadaşlar. yüzde elli bin T L'm varsa, bin dolarım varsa, yüz bin dolarım varsa arkadaşlar bunun direkt yüzde ellisini ya Bitcoin'e ya Ethereum'a seçerek yatıracaksın. Bence burada daha mantıklısı olan yüzde yirmi beş Ethereum, yüzde yirmi beş Bitcoin. Bunlar sert düşüşte total ana paranızı en önemli koruyan unsurlardan birisi olacaktır arkadaşlar. Altcoin sepeti nasıl yapılır mantığını çözdüysek bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.